Merhaba sevgili dostum. Şimdi matrise eşelon forma indirgeme ile devam ediyoruz. Nedir bu matrise eşelon forma indirgeme? Gayet kolay. Şöyle başlayalım. Bir matris var elimizde, tamam mı? Bir matrise art arda satır veya sütun işlemleri uygulayarak bu matrise denk, bu matrise denk başka bir başka bir matris elde edebiliyorsak edebiliyorsak buna eşelon forma getirme denir. Şimdi çok basit bir tane örnekle göstereyim ne demek istediğini. Bir tane matris yazalım şöyle rastgele. Şöyle rengimi değiştireyim, hatta başka bir renkle yazayım örneği. A matrisi eşittir. üçe üçlük bir matris olsun. bir, iki, bir. iki, dört, sıfır olsun. üç, altı, üç. Mesela bu matrisi eşelon forma getirelim. Şimdi ne yapacağım? Buna denk başka bir matris elde edeceğim ama bayağı bir sadeleştirme yaparak. Nasıl yani? Toplayacağız, çıkaracağız, çarpacağız, böleceğiz. Neye göre? Kime göre? Gelin şimdi ona birlikte karar verelim. Şimdi benim amacım, burada yapmam gereken şey şu. Mesela üçüncü satıra bakın. üç, altı, üç var, değil mi? Ben mümkün mertebede bu satırlarda sıfır elde etmeye çalışıyor gibi olacağım. Nasıl yani? Ya mesela şu üçten kurtulacağım. Mesela şu ikinci satırdaki iki, dört, sıfır var ya. Mesela ikiden dörtten kurtulup bu satırda sıfırları elde edip matrisi daha bir küçük boyuta getirmeye çalışıyorum. Asıl olayım o benim yani. Bunu da nasıl yapacağız? Şöyle. Satırları büyük R ile gösterelim.
Büyük R ile göstereceğim. Peki nasıl yapacağım bunu? Birinci satırı ikinci sütuna ekleyip çıkartacağım. Ama nasıl? Şöyle. Mesela birinci satırım R bir olsun. Birinci satır R bir olsun. İkinci satır R iki. Üçüncü satır R üç ile göstereceğim. İle gösterelim. Şimdi ufak ufak başlayalım dilerseniz. Mesela şu ikinci satırdan bir kurtulayım mı? Nasıl kurtulacağım? Şöyle. Önce ben bir A matrisini bir yazayım şuraya. A matrisini şöyle bir yazacağım. A eşittir. Tekrar yazacağım. bir, iki, bir. iki, dört, sıfır, üç, altı, üç. Evet, gelin şimdi bunu yapalım işlem. Şimdi ikinci satırda nasıl sıfır elde edebilirim mümkün mertebede? Nasıl kurtulurum şu ikiden dörtten? Şöyle. Birinci satırı eksi bir ile çarpıyorum. Şey pardon pardon eksi bir değil. Eksi iki ile çarpıyorum. İkinci satırla topluyorum. İkinci satıra yazıyorum. Yani bak şuraya tekrar yazayım. Bunun Türkçe mealini. Diyor ki birinci satırı eksi iki ile çarp. Eksi iki ile çarp. İkinci satırla topla. İkinci satıra ekle. Tamam mı? Bu gösterdiğim işaret o anlama geliyor. Şöyle. Gösterelim. Şimdi birinci satırı aynen yazıyorum. Sonra bunları ben bir ne yapıyorum? Eksi iki ile çarpıyorum. Çarpıp ikinci satırla topluyorum. Bunları eksi iki ile çarparsam neyi elde ederim? Eksi iki, eksi dört, eksi iki mi elde ederim? Ha, bunu ben ikinci satırdaki elemanlarla toplarsam bakın iki. Şimdi şu arkadaşları eksi iki ile çarptığım zaman bakın eksi iki, eksi dört, eksi iki elde ederim değil mi? Bunu ikinci satırdakilerle toplarsam birinciden ne gelir? sıfır gelmez mi? Eksi iki artı iki daha sıfır gelir. Öyle değil mi? Bakın şuradaki eksi iki artı iki ikinci satırdakilerle topluyorum. Tamam mı? iki. Burada ne var? Eksi dört. İkinci satırdaki artı dört ile toplarsam buradan da sıfır gelir mi? Evet. Gelelim buna. Bunu eksi iki ile çarptım. biri eksi iki ile çarparsam şuradaki biri ne olur? Eksi iki. İkinci satırdaki sıfırla toplarsam ne gelir buradan? Eksi iki mi gelir? Evet. Üçüncü satır aynen yazıyorum.
Bu bir. Tamam. İkinci satırda bayağı bir şeyler oldu. Şimdi devam ediyorum. Hangi matriste? Artık en sonki kaldığım yerden bununla devam ediyorum. Bu matris için ne yapabilirim? Birinci satırı eksi üç ile çarp. Üçüncü satırdakilerle topla. Üçüncü satıra yaz. Tamam mı? Birinci satırdakileri eksi üç ile aynen yazıyorum hatta bunları. İkinci satırı da aynen yazıyorum. Şimdi üçüncü satıra yazacaklarımı şuna göre karar veriyorum. Bak şuna göre. Tamam mı? Birinci satırdakileri eksi üç ile çarpıyorum. Şimdi bir, iki, bir. Bunları eksi üç ile çarparsam ne olur? Eksi üç, eksi altı, eksi üç mü olur? Tamam. üç, eksi üç. Buradan sıfır mı gelir topladığım zaman? Tamam. ikiyi eksi üç ile çarparsam eksi altı. Peki burada da altı var. Eksi altı artı altıdan. Buradan da sıfır geldi mi? Geldi. bire geçiyorum. bir çarpı eksi üç, eksi üç. Artı üç de burada var. Buradan da ne geldi? sıfır geldi. Evet, üçüncü satır gitti. Daha basit bir hal aldı mı şu anda? Evet, aldı. Dilerseniz bu şekilde bırakabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Gördüğünüz gibi matris eşelon forma, eşelon forma getirilmiş hali. Hocam bunu nerede kullanacağız? Bunu genellikle e, denklem çözmelerde falan kullanırsınız. Atıyorum üç bilinmeyenli denklem verir size. Orada x, y, z'yi nasıl bulursunuz? Eşelon forma getirerek. Peki nasıl? İlerleyen zamanlarda göreceğiz onu. Şimdilik siz bu eşelon forma getirmeyi öğrenin. Yeterli olacaktır. Onları da ilerleyen zamanlarda göreceğiz.